Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Önerme konusuna devam ediyoruz şimdi. Ve veya bağlaçlarının birbiri üzerine dağılma özelliğini göreceğiz. Dağılma özelliğinden önce, yani dağılma özelliğine giriş yapmadan önce ben size ne demiştim birleşme özelliğinde gençler, hatırlarsanız. Birleşme özelliğinde bakın bütün bağlaçlar aynı olur. Sadece parantezlerin yeri değişir. Fakat dağılma özelliğinde burada da gördüğünüz üzere bakın parantezin dışındaki bağlaç V iken içindeki bağlaç veya'dır. Aynı şekilde parantezin içindeki bağlaç veya ise dışındaki bağlaç V'dir. Yani dağılma özelliğinde asla bağlaçlar burada olduğu gibi aynı değildir. Tamam. Yani bunu iyi anlamazsanız gençler hata yaparsınız. O yüzden bu kısmı bir daha size tekrar etmek istedim. Şimdi dağılma özelliği nasıl yapılıyor? Ben size kural yazıyor ama yine burada göstermek istiyorum. P ve Q veya R demiş. Şimdi gençler ben bu ifadeye dağıtacağım adı üstünde. Toplu bir ifade var, daha dağınık göstereceğim. Tamam mı? Peki nasıl yapacağım bunu? Şimdi şöyle yapabilirsiniz. İki parantezi direkt de açabilirsiniz. Parantezin içindeki veya bu sefer ortaya gelecek. Tamam mı? İçindeki veya dışarı, yani ortaya gelecek. Bakın nasıl yapıyorum. P ve Q çarpar gibi. P ve R. Tamam. O P, soldaki P şu an parantezin içinde ve ikisinde de sol tarafta. Dikkat ettiniz mi? Bu kadar. Aşağıdakini yapalım. Her zaman soldan dağılma olmaz. Bazen de buradaki gibi sağdan dağıtmamız gerekebilir. Hemen bakalım, iki tane parantezi konduralım. Parantezin içinde veya görüyorum. O zaman o ortaya gelecek. Tamam. Ne yapacağım? Bakın dağıtıyorum bu sefer. Bu sefer sağda olacak P. Dikkat edin. Q ve P. Bakın sağdan dağıtırsam sağda oluyor. Dikkat edin. R ve P. Buna dikkat edin. Sağdan dağıttığım için P'ler sağda olacak. Evet. Sorumuza gelelim. Bunlar zaten aşağıda da yazıyor. Ben sadece göstermek istedim size. Sorumuza gelirsek. Bileşik önermesinin en sade halini tablo oluşturmadan bulunuz diyor. Hemen bakalım nasıl yapabiliriz biz bunu. Buraya yazayım sorumuzu.
Evet, şimdi dağıtmaya başlayacağım gençler. İki tane parantez. Parantezin içinde veya yazdığına göre o artık parantezlerin ortasına gelecek. Dağıtıyorum. P ve Q. Yalnız soldan dağıttığım için P'ler solda olacak. Dikkat edin. P ve P'nin değil. Şimdi P ve Q ikisi de farklı önerme. Bir yorum yapamıyorum. O yüzden bu parantez aynen böyle kalıyor. Şuraya dikkat edin. Daha önce ben bunu kuralını vermiştim. Bir önerme var. Bir de onun değili var. Aynı önermenin değili. Arada da V bağlacı varsa bunun cevabı neydi gençler? Sıfırdı. Burayı da bulduk. Hocam şimdi ne yapacağım? Bakın burayı bir önerme gibi, tek bir önerme gibi düşünün. Ortada veya var, sıfır var. Şimdi veya bağlacında belirleyici olan 1'di değil mi hatırlarsanız? 1 veya 0 olsaydı cevap 1 olurdu. Şöyle düşünün, tekrar ediyorum. Eğer burası 1 olsa, 1 olsa cevap 1 olacak. Eğer bu parantez içindeki ifade 0 olsa 0 veya 0'dan şunu şöyle yapayım. Cevap 0 olacak. O zaman cevabım 1 ya da 0 diyemezsiniz. Neden? Çünkü cevaplar değişmez. O zaman cevabım burası neyse cevap o değil mi? P ve Q'nun cevabı neyse cevap o değil mi? O yüzden benim buradaki cevabım P ve Q. Tekrar ediyorum. Şöyle de diyebilirsiniz. Kestirmeden. İyi kavradıysanız eğer daha önceki videolarımdan. Veya bağlacı var, 0 var. Veya bağlacında belirleyici olan 1'dir. Fakat 0 belirleyici değil. O zaman dersin ki hocam direkt cevap bu. Tamam mı? Yani sıkıntı yok. Ya da nasıl ispat ettim ben size bir daha edeyim. Dikkatlice bakın. Dedim ki ben şu gençler şu P ve Q'nun cevabını bilmiyorum ya. Onun cevabı dedim 1 olsun. 1 veya 0 olunca cevap 1 yapacak. Dedim cevabını bilmiyorum. Onun cevabı 0 olsun. 0 veya 0 olunca cevap 0 olacak. Bir baktım P ve Q'nun cevabı neyse cevap o oluyor. Dikkat ettiniz mi? Böyle de düşünebilirsiniz. Devam ediyorum. Bu çözümlüydü zaten gençler. Şimdi buna bakalım. Gençler burada bir daha dağılma özelliğini anlatmayacağım size. Aynı şekilde dışarıda veya olursa içeride V olursa nasıl dağılmış onu gösteriyor. Mantık değişmiyor. İçeride V yazarsa V ortaya gelir. İçeride V yazarsa V ortaya gelir. Bu soldan dağıtılmış hali, bu da sağdan dağıtılmış hali. Mantık aynı. Sorumuza bakalım. P veya Q ve P'nin değili diyor. Şimdi dağıtacağım için iki parantez kullanacağım. Parantezin içine V yazdığı için V ortaya gelecek. Dağıtmaya başlayalım. P veya Q P veya P'nin değili. Şimdi veya da bir önerme veya onun değili varsa cevap neydi gençler? 1'di. O zaman şöyle mi oldu? Burayı bilemem. P ve Q farklı önermeler. Şimdi V bağlacında da kim belirleyiciydi? V bağlacında 0 belirleyici. Birin bir belirleyiciliği yok. O yüzden siz direkt cevap P veya Q diyebilirsiniz. Ya da az önce de ne yapmıştım? Tekrar aynı şeyi yapalım. Hocam mesela diyeyim buranın cevabı 1 olsun. 1 ve 1 olduğunda cevap ne çıkacak? 1. Mesela buranın cevabı 0 olsun. 0 ve 1 olduğunda cevap ne çıkacak? 0. O zaman diyebilir misiniz? P veya Q neyse cevap o çıkmadı mı? Bakın öyle de karar verebilirsiniz. Hangi seçenek bu? Gördüğünüz gibi gençler C seçeneği yapıyor. Devam edelim. Bu da çözümlü sorumuzdu. Şimdi gençler burada ne diyor bize? Bunların cevaplarını bulun diyor. Soru kısmı yukarıda kaldığı için beraber yapalım. Şimdi burada ben soruyu gördüm. Hocam acaba birleşme özelliği yapabilir miyiz? Birleşme özelliği neydi? Bağlaçların hepsinin aynı olmasıydı. Ama bakıyorum parantez dışı ve parantez içi veya. O zaman burada birleşme özelliği yapamazsınız. Tamam. Ne yapacağız? O zaman dağıtacağız mecbur. Dağılmış haline bakacağım. İki parantez açıyorum. P'nin değili ve P. P'nin değili ve Q'nun değili. Yani dışarıdaki P'nin değiliyle V parantezin içinde mi artık? Evet. Parantezin içindeki veya ortaya gelecek. Şimdi P'nin değili ile P önermesi arasında V varsa neydi cevabımız? 0. 0 veya P'nin değili ve Q'nun değili. Hocam burası ne? Şimdi iki önerme hakkında bir fikrimiz olmadığı için buranın cevabı 0, 1 diyemezsiniz. Az önce de ne demiştim? Böyle bir şey çıktığında veya bağlacında bir belirleyici. O yüzden cevap kime göre değişecek hep? P'nin değili ve Q'nun değiline göre değişeceği için cevabı direkt P'nin değili ve Q'nun değili olarak yazabilirsiniz gençler. Devam edelim. Bu sefer de sağdan verilmiş ifade. Dağıtalım. İki tane parantez açalım. Şimdi parantezin içinde veya varsa o artık ortaya gelecek. Başlayalım. Gençler sağ tarafta olacak bu. Dikkat edin. P ve Q.
Q'nun değili ve Q. Yazdık mı böyle? Yazdık. Burada V bağlacı var. Q ve Q'nun değili birbirinin tersi olduğu için V bağlacında burası her zaman 0 çıkar. O zaman sorum şöyle oldu, çözümüm pardon. Daha az önce dedim veya bağlacında sıfırın bir belirleyiciliği yok. O zaman cevap kime göre değişecek? P ve Q'ya göre değişecek. Devam edelim. Bakalım. Şimdi karşımıza dağılmış bir ifade geldi. Hocam nereden belli? Şimdi şuradan belli gençler. Bir kere bu birleşme özelliği değil. Neden? Bakıyorum. Parantezlerin içi V iken orta veya. Yani siz burada parantez kıpırdatamazsınız önce. Tamam mı? Buna dikkat edin. Peki nereden dağılmayı olduğuna kanaat verdi? Şuradan. İki parantezin içinde de V var mı? Var. Bir de. Sadece bu kadar değil ama. İkisinde de aynı önerme var mı? Var. O zaman siz şöyle diyebilirsiniz. Hem de ikisi de sol tarafta mı? Evet. Hocam sol taraftan P, V bu parantezlerin içine dağılmış. Nasıl yapacağım hocam devamını? Bakın. Sol tarafta P ve V dağıldığı için ben bunları sileyim. Kafam karışmasın. O zaman parantez içinde önce kim var? Q. Ortaya veya gelecek. Sonra da Q'nun değili. Aslında ifade böyleymiş. Tutmuş dağıtmışlar. Peki bunu çözelim. Q ile Q'nun değilinde mutlaka birinde 1 olacak. Veya'da da 1 olunca cevap ne olacak gençler? Burası 1 olacak. Soru şöyle mi oldu? P ve 1. V bağlacında 0 belirleyici biliyorsunuz. 1 değil. O zaman buranın cevabı hep kime göre değişecek? P'ye göre değişecek. Bakın o kadar uzun bir ifadenin aslında cevabı P çıktı. Gördünüz mü? Devam edelim. Bu sefer dağılmamış ifade. Biz dağıtacağız. Artık nasıl yapacağız değil mi? İki parantezi açıyorum. Bakın. Parantez içine V yazdığı için o artık ortaya gelecek. Dağıtmaya başlayalım. Bu sefer soldan. P'nin değili veya P. P'nin değili veya Q. Oldu mu? Oldu. Şimdi P ile P'nin değili aynı parantezin içinde. O zaman veya da biri 1 ise diğeri 0 ya da biri 0 ise diğeri 1. Mutlaka bir tane 1 olacağı için veya'dan dolayı buranın cevabı 1 gelecek. Devam edelim. Bunlar farklı önermeler. Yani Q ile P arasında bağlantı kuramazsınız. Evet. V bağlacı var. V bağlacında bir belirleyici değil. O zaman buranın cevabı hep P'nin değili veya Q'ya göre ne yapar? Değişir gençler. Devam edelim. Yine dağılma yapacağız. Çayımızdan bir yudum alalım.
Evet. Başlıyoruz gençler. İki tane parantez açıyorum. Şimdi parantezin içinde V varsa o artık ortada. Başlıyoruz. P'nin değili, dağıtıyorum bakın. P'nin değili. Bu, neden P'nin değilini önce yazdım? Çünkü ifadeniz sağda olacak. Buna dikkat edin, tamam? Kafanız karışmasın diye. Sağ tarafta hep veya Q'nun değili olacak. Hep sağda olacak bunlar. Sonra devam ediyorum. Q veya Q'nun değili. Şimdi burası hakkında bir yorum yapamam. Neden? P'nin değili ile Q'nun değili birbirinden bağımsız önermeler. Buraya bakıyorum. Q ile Q'nun değili, Q 0 ise değili 1, Q 1 ise değili 0. Yani hep bir tane 1 oluyor. Veya bağlacında bir tane 1 olduğu için her defasında buranın cevabı kesinlikle 1 çıkar. Yine dediğim gibi şu anda V bağlacı var burada. Parantezi bilmiyorum ama V bağlacında belirleyici olan 0, 1 değil belirleyici olan. O zaman benim cevabım bu parantezin cevabına göre değişkenlik gösterecek. Değil mi gençler? Devam edelim bakalım. Evet. Şimdi bakalım yine. Bu sefer bakıyorum parantezin içinde aynı bağlaçlar var mı? Var. Aynı önermeler var mı? Var. Hem de ikisi de sağda. Tamam. O zaman diyorum ki ben bu ifade dağılmış bir ifade. Sağdan kim dağılmış? Veya'yı koyduk önce. Dikkat edin. Sonra da Q'nun değili sağdan dağılmış. Kafam karışmasın, iptal ediyorum. Sonra yazıyorum parantezin içine P'nin değilini. Araya V'yi koyuyorum. P yazıyorum. Şimdi V bağlacında bir önerme var. Bir de onun değili varsa dediğim gibi biri 1 ise diğeri 0. Biri 0 ise diğeri 1. Her zaman bir 0 çıktığı için ve V bağlacında bir tane 0 varsa cevap 0 yaptığı için burayı direkt 0 buldum. Sorun bu hale geldi. Şimdi sırada veya bağlacı var. Veya bağlacında 1 belirleyici. Ama burada 1 yok. O zaman cevabım hep kime göre değişir? Q'nun değiline göre cevabım değiştiği için Q'nun değili olarak cevabımız çıkar. Evet gençler, şimdi güzel bir yere yine geldik. Yani bu kısmı yapmamız için, ya bu az önce bahsettiğim yerde yapabilmemiz için V ve veya bağlaçlarını çok iyi özümsemeniz lazım gençler. Zor değil ama iyi bilirseniz çok rahat yaparsınız. Şimdi Bana bazı şeylerin cevaplarını vermiş. P'nin değili ve Q1 demiş. Q ve R 0 demiş. Buna göre aşağıdaki bir önerme vermiş ve doğruluk değerini soruyor. Şimdi gençler ben V bağlacında şunu biliyorum. V bağlacında cevabın 1 çıkması için 1 ve 1 olması lazım. Başka hiçbir ihtimal yok. V bağlacında cevap zaten bir kere 1 çıkar. O da ne? Her iki önerme de 1 olmak zorunda. O zaman Q kesin 1, P'nin değili 1, P'nin değili 1 ise P nedir? 0. Şuraya yazalım. P, Q, R diye yazacağım. P'yi 0 bulduk. Q'yu 1 bulduk. Dediğim gibi Q 1 çıktı. Burada da 1'dir o zaman mecburen. V bağlacında bir tane 0 varsa cevap 0 değil miydi? O zaman R mecburen kim olacak? 0 olacak değeri. Bunları bulduktan sonrası kolay. Yerleştirmeye başlayalım. Biz P'yi 0 bulduk. Yazıyorum. Veya Q'nun değili var sırada. Q'yu 1 bulduk. Şuradan yola çıkıyoruz. Q'yu 1 bulduk. Değili 0 yapar. Ve R'nin kendisi de 0 bakın. Kapat parantezleri. Ortada V var. P'nin değili. P 0 ise değili 1. V. Q diyor. Q'nun kendisi zaten 1. Şimdi başka bir renk kalem alalım. Gençler şu küçük parantezin içi 0 ve 0. Neydi? 0. Burası 0 veya 0 mı oldu? Şunu da yazalım. 1 ve 1. Daha az önce bahsettim. Burası ne olmak zorunda? 1. Parantezin cevabını bulalım. Veya bağlacında zaten bir kere cevap 0 oluyor. O da 0 veya 0 olduğunda. Sonra sorun bu hale mi geldi? V bağlacının özelliği neydi? Bir tane bile 0 varsa cevap 0 çıkar. İşte bizi uğraştırdı ama sonuçta cevabımızı bulduk. Devam edelim. Bu çözümlü sorumuzdu gençler. Bir tane daha sorumuz var. Bazı bize bileşik önermeler verilmiş, önermeler verilmiş. P, Q ve R'nin doğruluk değerlerini soruyor bize sırasıyla. Bakalım. Şimdi gençler nasıl bir yorum yapabilirim? Şimdi bakın P veya 1 Q demiş. Nasıl bulacağım hocam? P'yi bilmiyorum ki. Q'yu nasıl bulacağım? Değil mi?
Nasıl buluruz? Veya bağlacında bir tane 1 varsa cevap 1 değil miydi gençler? Bakın Q'nun 1 olduğunu hemen bulduk. Gördünüz mü? Tekrar ediyorum. Veya bağlacında bir tane 1 varsa cevap 1'di. Biz Q'yu 1 bulduk. Ama şu an P hakkında yorum yapamazsınız. Şu an P 0'da olabilir, 1 de olabilir. Q'yu 1 bulduğumuz için bazı seçenekleri eliyorum. Zaten A kaldı. <laughs> Yani aslında pek seçici olmamış değil mi burada? Neyse. Devam edelim. Q'yu 1 buldum ya. Q'nun değili diyor. 0 o zaman. Veya R 1'miş. Şimdi veya bağlacında cevabın 1 çıkması için bir tane 1 olması lazım. Burası 0. R mecburen kaç oldu? 1 oldu. Evet. Şöyle en sona geldim. R 1 ise yine veya bağlacı var. Bir tane 0 var. Veya bağlacında 1 olması için kesin bir tane 1 olması lazım. P de 1 oldu. Seçenekleri daha seçici olsaymış biraz heyecanlı çözebilirdik değil mi gençler? Devam edelim. Örnek sorularımıza bakalım. Bize P'nin doğruluk değeri 1, Q'nunki 0, R'ninki 1 olarak verilmiş. Hangi seçenek doğru ona bakın diyor. Beraber inceleyelim. A'ya bakıyorum. P ve Q diyor. P1 zaten gençler ve Q da 0. V bağlacında bir tane 0 varsa cevap 0 olacak. Yanlış. B'ye geçtim. P1 görüyorsunuz. V. R'nin değili. R 0 ise, pardon R1 ise R1 yazıyor. Değili 0. Yine V bağlacında bir tane 0 varsa cevap 0 yapar. Bu da yanlış. C'ye geçelim. Parantezimizi açtık. P1 veya Q0 V. R'mize bakalım. R'de 1. Bakalım hesap edelim burasını. Veya bağlacında bir tane 1 varsa 1'di. 1 ve 1'den ne çıkacak? 1 çıkacak. Doğru seçeneğimizi ne yaptık gençler? Bulduk. Zaten doğruyu soruyor. Devam edelim. Evet, doğruluk değerlerini istiyor bizden sırasıyla. Bakalım. Şimdi ben şuraya yazayım. Yukarıda pek yer yok çünkü. Şimdi parantezin cevabını bilmiyorum. Arada V var ve R var. Şimdi V bağlacında bakın buranın cevabı VR. Şimdi V bağlacında bir tek durumda cevap ne olur? 1 olur. 1 ve 1 durumunda. O zaman R'nin 1 olduğunu bulduk. Başka neyi bulduk? P ve Q'nun değilinin cevabının 1 olduğunu bulduk. Şimdi yine aynı şey. V bağlacında cevap 1 kere 1 olur. Burası 1 ve 1 olduğunda. Apaçık P de 1.
Ve biz o zaman neyi bulduk? Q'nun değili 1 olmalı dedik. O zaman Q'nun kendisi ne çıkar gençler? 0 çıkar. Q'yu da 0 bulduk. 1, 0, 1. Yani ne oluyor? B seçeneği mi oluyor? Devam edelim. Evet, bakalım. Yukarıdaki önermeler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Ankara bir başkenttir. Doğru. Q'ya bakalım. Eksi 2'nin parantez içinde karesi 4 yapar gençler. O yüzden bu yanlış. R'ye bakalım. Dünya ayın uydusu mu? Ay mı dünyanın uydusu? Dünya ayın uydusu değil. Değil mi? Ay dünyanın uydusu. Tam tersi olacak. Bunların doğruluk değerlerini bulduk. Şimdi seçenekleri işaretleyelim. Pardon, inceleyelim. P'miz 1 veya Q'muz 0 veya da bir tane 1 varsa cevap 1. A yanlış. B'yi geçtik. P'miz 1, R'miz 0 veya da bir tane 1 varsa cevap 1. Yanlış. C'ye bakalım. P'miz 1 veya 1'in değili 0 veya da bir tane bile 1 varsa cevap 1. Bu da yanlış. D'ye bakalım. Q'muz şaşırmayalım 0 veya R'miz de 0 veya bağlacında zaten bir tek bu durumda cevap 0 oluyor. O yüzden doğru seçeneğimiz neymiş? D'ymiş gençler. Bu da gençler son sorumuz. Bakalım. Şimdi P'nin değili veya Q 0. Ne demiştim? Veya bağlacında bir kere durum 0 olur. O da hangisinde? 0 veya 0'da. Q'nun kesin 0 olduğunu bulduk. P'nin değili 0 ise P'nin kendisi 1 olmak zorunda. Onu da bulduk. Devam edelim. Q'nun değilinin değili gençler bir önermenin değilinin değili kendisidir. Veya R'nin değili neymiş? 1'miş. Şimdi veya da öyle hemen yorum yapamıyorum. 1 olursa cevap. Sadece 0 veya 0'da yorum yapabiliyoruz. Çünkü diğer durumda farklı durumlar olabilir. Bu 0 olur, bu 1, bu 1, bu 0. İkisi de 1 olabilir. Ama biz zaten Q'yu 0 bulmuştuk. Yazalım. Q 0 veya R'nin değili 1. Veya da cevabın 1 olması için bir tane 1 olması lazım. Burası 0 olduğuna göre R'nin değili 1 olmalı. R'de o zaman ne çıkacak? R'de 0 çıkacak. 1, 0, 0. Hangi seçenek? C seçeneği. Gençler buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. İstediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.